Bir görelim.
Bunun biraz daha nüfusu var.
Allah Allah'ım yarabbim. Bunlar ne?
Varroa ilacı.
Bunlar al abi.
Al onları da abi. Onun içine verirsin. Ha. Yemiyorlar ki. Burada da çıtamız var.
Aha meme.
Ha, ana memesi yapmış. Sebep? Anası mı yok?
Boş.
Meme yapmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Memeler ne durumda? Anası yok abi, bunlar kanat çırpıyor.
Ana yok. <clears throat>
Değil mi?
Hı hı. Meme yapmış. Ana yok. Ana ölmüş.
Kovan değiştirirken mi öldük acaba bilmiyorum da ya da öbür kovanda mı kaldı?
Bir şekilde ölmüş ya da uyum sağlayamadıysa. Dur bakalım, iyice bakalım. Zaten bir avuç arı. Maalesef ana yok abi. Ölmüş, meme yapmış.
Helal olsun, memeyi de gitmiş abi. Açık yavrusu varsa gitmiş demek ki.
İçine de bakıyor yani. Şeyi, süt basmış.
Var var. Besliyor mu?
Süt basmış. İçinde larva var.
İyi yapsın abi, elleme.
Yapsın he.
Biz bunu besleyelim o zaman. Bu kovandan bir kovan yaparız.
Var mı ana?
Öbürüne bak abi.
Bu kovan belki adam olur. Şundan daha iyi.
İkisini birleştirsek daha iyi. Öbür kovanı boşa çıkartırız.
Şu demiri versene.
Al.
Heh, teşekkür.
Al abi ustam el demirini.
Polen molen de var. Yapsın abi anasını.
Biz bunu bunda yok değil mi ana?
Bunlar da ana yok abi.
Bunda boyalıydı abi anası.
Ben göremiyorum.
Yeni getirdiğimiz anaydı bu.
Ana uçmuş gitmiş abi. Yok. Ana mana yok.
Gördüğünüz gibi anasız bir arımız, nüfus az. Biz bakalım, biz bu kovanı örnek kovan diyeceğiz. Benim kovanım kampanyası kapsamında bu kovanı çoğaltacağız. Gördüğünüz gibi oğul yapmış, şey meme yapmış.
Ana yok.
Takip edeceğiz bu kovanı. Değil mi hocam?
Evet hocam.
Ana arı çırpacağız buna. Şimdilik.
Buna şey yapabiliriz. Eğer o memelerde bir şey olmuyorsa ya, günlük yumurtalı bir tane petek verelim.